Merhaba, yeniden hoş geldiniz. Bu sefer tamam, bütün hazırlıklar tamamlandı. Bu akşamki masalımızın adı Su aygırı olmak istemeyen su aygırı. Aa, su aygırı olmak istemeyen su aygırı mı olur? Galiba olur. İsterseniz olayların en başından başlayalım. Hikayemiz büyük bir ormanda geçiyor. Bu orman rivayete göre Afrika'da. Yani buradan çok çok uzaklarda. Yağmurun bazen çok şiddetli, bazen de günlerce yağmadığı büyük ormanlarda. Ve bu ormanın içinde yaşayan bir sürü vahşi hayvan var. Kimler mi? Aslanlar, kaplanlar, zebralar, yaban domuzları, zürafalar, gergedanlar, başka maymunlar, yılanlar, sincaplar ve tabii kelebekler, küçük böcekler, gökyüzünde uçan kartallar ve bir de su aygırı ailesi. Bu ormanda her akşam bütün hayvanlar hep bir araya toplanırlar. Akşamları uyumadan önce birbirleriyle sohbet eder, akşam yemeklerini yerlermiş. Ve bizim küçük su aygırı da henüz daha ufacıkken, daha annesinin yanından hiç ayrılmadığı zamanlarda bu konuşulanları kocaman gözlerini açıp heyecanla dinlermiş. Maymunların bütün gün ağacın dallarından oradan oraya nasıl atladığını dinledikçe heyecanla onlara bakar. Sıra kartallara geçip konuşmaya başladıklarında kartalların gökyüzünde süzülmelerini gözünde hayal eder. Ardından küçük gelinciklerin toprakta nasıl fıtı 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 koştuklarını, nasıl toprağı kazıp bir anda köstebek ailesi gibi toprağın altına saklandıklarını duydukça onlar gibi olmak için, büyüyünce onlar gibi doğanın içinde koşup oynayıp zıplayıp uçabilmek için hayaller kurarmış. Ve bizim küçük su aygırı gündüzleri de ailesiyle birlikte ormanın içindeki gölün içinde kendini çamurların içinde oradan oraya atarken bir yandan gözü hep ağaçlara bakarmış. Çünkü ağaçlarda hep maymunlar dallarda özgürce bir oraya bir oraya sıçradıkça of dermiş su aygırı. Büyüdüğümde ben de o maymunlar gibi olacağım. <gasps> Aa, bir anda gökyüzündeki kartalı görmüş. Büyüdüğümde ben de o kartal gibi gökyüzünde uçabileceğim demiş. Ve ağaçların arasında oradan oraya sıçrayan küçük gelinciklere bakıp of çok eğlenceli olacak. Ben de büyüdüğümde gelincikler kadar çok hızlı koşacağım diye hayal kurarmış bizim küçük su aygırı. Gel zaman git zaman, mevsimler geçmiş, yıllar ilerlemiş, zaman geçtikçe bizim küçük su aygırı artık kocaman gövdesiyle, kocaman ağzıyla, iri gözleri ve küçücük kulaklarıyla dev gibi bir su aygırı olmuş. Ama kocaman olmadan önce o hala genç bir su aygırıymış ve artık hayallerine ulaşmanın zamanı gelmiş.
Bir gün anneleriyle ve babalarıyla birlikte su aygırı ailesi nehrin içindeki çamurda bir o tarafa bir bu tarafa yuvarlanıp serinlerlerken bizim su aygırı ailesinden şöyle bir ayrılıp ormanın içinde bop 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 koca ayaklarını toprağa vura vura yürümeye başlamış. Ve içinden şunu tekrar etmiş. Ben bir su aygırı olmak istemiyorum. Çünkü su aygırı olmak çok sıkıcı. Ben bir maymun olmak istiyorum. Maymunlar gibi daldan dala konmak istiyorum deyip maymun ailesinin yanına gitmiş. Bom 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 bom. Ardından ormanın içinde biraz ilerledikten sonra maymun ailesinin yaşadığı ağacın altından onlara seslenmiş. Merhaba maymunlar! Maymunlar ağaçların tepesinde tutunup bir elleriyle de muzlarını yerken aşağı bakmışlar. Ha, merhaba su aygırı demiş içlerinden biri. <laughs> Su aygırı şöyle demiş maymuna. Ben su aygırı olmak istemiyorum. Bana su aygırı deme lütfen. <laughs> Maymun devam etmiş. <laughs> Ama sen bir su aygırı. Bizim maymun konuşmasını bitirmeden küçük su aygırı yeniden söze girmiş. Sana ne söyledim? Bana sakın su aygırı deme. Ben su aygırı olmak istemiyorum. Su aygırı olmak çok sıkıcı bir şey. Bütün gün gölde poçuk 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 bir o tarafa bir bu tarafa çamurların içinde yuvarlanıyorum. Ben de senin gibi maymun olmak istiyorum demiş. Maymunlar da şöyle bir birbirlerine bakmışlar. Ne diyor yahu bu su aygırı diye düşünmüşler. Sonra içlerinden biri aşağıya şöyle bir sallanmış sarmaşıkları tutunup ve su aygırına seslenmiş. Ama su aygırı söyler misin? Sen kocamansın. Dallardan bir o tarafa bir bu tarafa sallanıp o ağaçtan o ağaca atlayabilir misin? Bizim kadar çevik olabilir misin diye sormuş küçük maymun. Bizim su aygırı demiş ki en azından deneyebilirim demiş. Ve su aygırı tırmanabileceği bir ağaç aramaya başlamış. O tarafa gitmiş, bu tarafa gitmiş. Kocaman elleriyle bir sarmaşığa tutunmaya çalışmış. Ama maymunlar gibi parmaklara sahip olmadığı için elbette sarmaşıklara tutunamamış. Ardından birazcık devrilmiş, büyük bir fırtınada yan yatmış olan bir ağaca tırmanmaya başlamış. Tırmanmış, tırmanmış, tırmanmış ve önünde gelen ilk sarmaşığa tutunmak isterken ağaçtan bir anda aşağı düşmesin mi bizim su aygırı? Paldır küldür, paldır küldür, pof! Bir anda her tarafı toz bulutu kaplamış. Çünkü bizim su aygırı ağaca <laughs> tırmanmak istediğinde bunu beceremeyip yere düştü ve yerdeki bütün tozu havaya kaldırdı. Maymunlar tabii ki bizim su aygırıya gülmediler. Ama onun için de birazcık üzüldüler diyebiliriz. Su aygırı baktı ve of, maymun olamayacağım galiba ama su aygırı da olmak istemiyorum deyip oradan uzaklaştı.
Biraz daha ormanın içinde gezinmeye başladı. Az önce canı çok sıkılmıştı. Çünkü kendinin hem sıkıcı olduğunu düşünüyordu. <laughs> Üstelik şimdi de ağaca tırmanamadığı için yeteneksiz ve sakar biri olduğuna inanmaya başladı. Neyse, belki başka bir şeyler yapabilirim diye düşündü. Ardından kartallar, küçükken dinlediği hikayeler geldi aklına. Kartalları düşündü ve kafasını kaldırıp gökyüzüne bakarak yürümeye başladı. Bom, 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 bom. Gökyüzüne baktı ve işte orada kocaman kanatlarıyla, uzun gagasıyla, uzun ve sivri gagasıyla, keskin gözleriyle bir kartal gökyüzünde adeta bir uçak gibi süzülüyordu. Bizim su aygırı gözlerini alamadı ve ona seslendi. Merhaba kartal, merhaba. Kartal gökyüzünde şöyle bir süzülüp yavaş yavaş aşağı indi ve bizim su aygırının etrafında uçmaya başladı. Nasılsın su aygırı dedi kartal. Su aygırı durur mu? Hemen cevap verdi. Bana su aygırı deme. Ben su aygırı olmak istemiyorum. Ben senin gibi kartal olmak istiyorum. <laughs> Kartal su aygırına şöyle bir gülümsedi ve devam etti konuşmaya. <laughs> Ama su aygırı sen. Of dedi yeniden su aygırı. Bana su aygırı deme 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 deme. Su aygırı değilim ben. Yani en azından su aygırı olmak istemiyorum. Ben de senin gibi kartal olmak istiyorum. Söyler misin nasıl olabilirim diye sordu. Kartal su aygırının bu düşüncelerine önce kulak asmadı. Ama baktı ki bizim küçük su aygırı çok ısrarcı. Kartal onunla konuşmaya devam etti. Su aygırı dedi kartal gökyüzünde süzülürken. Söyler misin bana nasıl uçacaksın? Hem bak senin benim gibi kanatların yok. Gökyüzünde süzülemezsin. Benim gibi takla atamazsın. Benim gibi hızlı manevralar yapamazsın dedi. Dedi küçük su aygırı. Peki o zaman izle ve gör dedi. Biraz daha ilerledi. Kendine bir tümsek buldu. Tümseğin tepesine tırmandı su aygırı. En tepesine çıktığında aşağı baktı. Evet dedi. Buradan kendimi atıp uçabilirim. Ve su aygırı tümsekten birazcık geri adımlarla geriledi. İleriye doğru yürüdü, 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 koştu, koştu, koştu. Tümsekten kendini bir attı. Ve gökyüzünde süzülmeden pat diye yere düşmez mi? Of! Bu seferki ağaçtan düşmekten daha kötü canını acıttı. Kolları, omzu, her tarafı acımıştı küçük su aygırının. Kartal gökyüzünde süzülüp su aygırına şöyle bir baktı. Üzgünüm dedi ve kocaman haşmetli kanatlarını açıp gökyüzünde süzülerek yok oldu. Küçük su aygırının canı iyice sıkılmıştı. Artık sadece sıkıcı, beceriksiz, yeteneksiz bir su aygırı olduğuna değil, Aynı zamanda da dünyanın en yeteneksiz ve uçamayan su aygırısı olduğuna inanıyordu. Oysa su aygırlar zaten uçamazdı ki. Ama o bunun farkında değildi. Ormanda yürümeye devam etti. Canı o kadar sıkılmıştı ki o yüksekten düşmesinin verdiği acıyı unutmuştu bile. Birazcık galiba omzu ve kulakları acıyordu ama önemli değil. Mutlaka, mutlaka ben başka bir hayvan olmalıyım çünkü su aygırı olmak çok sıkıcı diye düşünürken fıt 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 önünden bir şey geçti. Ne olduğunu anlayamadı. Bir daha bakarken fıt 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 bir şey daha geçti. Fıt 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 fıt. Bu kadar hızlı hareket edebilen hangi hayvan acaba diye bakarken fıt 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 bir anda karşısına o çıktı. Bir gelincik. Gelincikler tarlalarda yaşar. Sincaplardan biraz daha büyüktür. Ve o kadar hızlı hareket edip toprağı o kadar hızlı kazıp içine saklanırlar ki... İşte tam da bu sebeple su aygırı onlara hayrandır. Su aygırı hayran hayran gelinciğe baktı. Merhaba gelincik dedi. Gelincik su aygırına bakıp merhaba su aygırı demesiyle bizim su aygırı yine huysuzlandı. Ben su aygırı değilim, su aygırı değilim, ben su aygırı değilim, ben gelincik olmak istiyorum. Hı? Gelincikler şöyle birbirlerine baktılar. <laughs> Su aygırıya fıtı fıtı yaklaştılar ve ama nasıl olur? <laughs> Sen bizim gibi toprağı kazamazsın. Üstelik kocamansın. Bizim kadar hızlı koşamazsın. Ağaçların arasına saklanamazsın. Tırmanamazsın. Kaybolamazsın. Şimdi görürsün sen dedi bizim su aygırı. Nasıl gelincik olunurmuş bunu benden öğreneceksiniz. Ve başladı. Kocaman elleriyle toprağı kazmaya kazdı, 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 kazdı. Aslında kazamadı. Sadece toprağı eşeledi ve eşelediği topraktan havaya uçuşan tozlar onun çok şiddetli bir şekilde hapşırmasına sebep oldu. O kadar şiddetli hapşırdı ki etrafındaki gelincikler onun hapşırmasıyla sağa sola kaçıştı. Bizim su aygırı gelincik olmayı da becerememişti. Bütün hayalleri yıkılmak üzereydi. Of, ben hiçbir işe yaramayan, sıkıcı, şişman, kocaman, koşamayan, uçamayan, ağaçlara tırmanamayan bir su aygırıyım ve bundan nefret ediyorum dedi. Ve yürümeye devam etti. Bir süre sonra çok susadığını fark etti. Neyse, yakınlarda bir gölet vardı. Gölete doğru yavaşça ilerledi. Kafasını eğip sudan kocaman diliyle iri yudumlar alırken Orada ileride bir keçi gördü. O sırada bir keçi ailesinden, yani sürüden ayrılmış, çok susadığı için nehrin kenarına gelmişti. Nehirden biraz su içip yeniden ailesinin yanına, sürünün içerisine katılacaktı bu küçük keçi. Ama keçi su içerken bizim su aygırı suda garip bir şey daha gördü. Suyun üzerinde yüzen kocaman bir odun parçası vardı. Yüzüp bizim keçiye doğru yaklaşıyordu. Yaklaştı, yaklaştı, odun parçası sudan çıktı. Odun parçasının kocaman gözleri vardı ve odun parçasının ağzı açıldı. Olamaz, bu bir timsahtı. Bizim su aygırı küçük keçinin timsaha yem olacağını anladığı anda o kadar hızlı koşup kocaman gövdesini suyun içine öyle bir bıraktı ki purt. Bir anda etrafa bütün sular sıçradı. Sadece sular mı? Bizim küçük keçiyi yemek üzere olan timsah da bizim su aygırının atlamasıyla birlikte purt. O da nehrin öbür tarafına çoktan uçup gitti. Keçi korkudan dona kaldı. Teşekkür ederim su aygırı dedi. Bana su aygırı deme. Bana su aygırı deme. Ben su aygırı değilim. Tamam, ben su aygırı değilim. Lütfen deme. Ama dedi keçi, sen bir su aygırısın ve ben senin sayende şu anda hayattayım. Biliyor musun, birazdan ailemin yanına gidip beni nasıl kurtardığını onlara anlatacağım dedi. Su aygırı şöyle bir durdu. Nasıl yani dedi. Keçi devam etti konuşmaya. Sen hayatımda gördüğüm en yetenekli hayvansın. Kocaman bir gövden var. Timsahlar seni görünce kaçıyorlar. Keşke ben de su aygırı olsaydım diye konuşması devam etti bizim keçi. Su aygırı nasıl yani? Ben bir su aygırıyım ve sen de bir su aygırı mı olmak istiyorsun? Yani bir maymun, bir keçi ya da bir kartal ya da bir gelincik olmayı hiç düşünmedin mi dedi. Hayır dedi keçi. Ben de senin gibi keşke kocaman ve cesur bir su aygırı olabilseydim. Ama değilim. Olsun, benim de boynuzlarım var. Benim şimdi gitmem gerekiyor ailemin yanına. Sana çok teşekkür ederim hayatımı kurtardığın için. Dedi ve zıplaya zıplaya bizim keçi ailesinin yanına döndü. Su aygırı o zaman ne kadar değerli olduğunu anladı. Evet, tabii ya. Uçamayabilirim. Ağaçlara tırmanamayabilirim. Belki toprağa da kazamayabilirim. Ama ben kocamanım. Kocaman olduğum için timsahları nehrin öbür tarafına atabilirim ve diğer hayvanların hayatını kurtarabilirim diye düşündü. Ve koşarak ormandaki evine doğru yol aldı. Evine vardığında bütün arkadaşları aynı yerdeydi. Oo, maymun bizim su aygırıyı gördüğünde yine ona garip garip baktı. O sırada içlerinden başka bir hayvan su aygırına seslendi. Merhaba su aygırı. O sırada maymun bizim küçük hayvanın ağzını kapattı.
Bana bak, sakın ona su aygırı deme. Ona su aygırı deyince çok sinirleniyor. O su aygırı olmak istemiyormuş, tamam mı? Ama bu konuşmaları duyan su aygırı şöyle bir onlara baktı ve <laughs> "Merhaba, ben bir su aygırıyım ve su aygırı olmaktan çok mutluluk duyuyorum" dedi. Vay canına dedi diğer hayvanlar. Onlar da çok mutlu oldular. Gerçekten mi diye sordular ve su aygırı ne kadar yetenekli olduğunu bütün hayvanlara anlattı. O akşam hikaye anlatma sırası su aygırındaydı ve onlara keçiyi nasıl kurtardığını, o gölete nasıl atladığını, koca gövdesinin sularda nasıl bir dalga oluşturup o timsahı nasıl nehrin öbür tarafına fırlattığını anlattı. Ve o sırada küçük hayvanlar ona bakıp şöyle dedi. Vay canına, ne kadar yetenekli bir su aygırı. Biliyor musunuz arkadaşlar? Su aygırılar şu anda Afrika'da hala diğer hayvanları kurtarmaya devam ediyor olabilirler. Belki de bu karantina günleri bittiğinde belli mi olur? Toplanır hep birlikte Afrika'ya, safariye gider. Su aygırıyla belki tanışabiliriz. Ama ben yine de söz vermeyeyim. Hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere.